Kıymetli misafirler, hepiniz Münster Başkonsolosluğumuzun düzenlediği yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü programına hoş geldiniz. Bugün burada yalnızca bir mesleği kutlamak için değil, bir ömrü, bir adanmışlığı ve bir sevdayı selamlamak için toplandık. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün "Öğretmenler yeni nesil sizin eseriniz olacaktır" sözü bizlere yalnızca bir sorumluluk değil, aynı zamanda büyük bir onur yükler. Biz öğretmenler umut eken, yön veren, hayatlara dokunan bir mesleğin mensuplarıyız. Bu özel günde ülkemizden çok uzakta olsak da gönlümüz, dilimiz ve idealimizle aynı çatı altında buluşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Programımız boyunca değerli konuşmacılarımızla hazırlanan özel gösterimlerle ve anlamlı sürprizlerle bu güzel günü birlikte kutlayacağız. Şimdi sizleri Türkiye Cumhuriyeti İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum. Ma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tütenler solacak o benim milletimin yıldızıdır parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir gülme, bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.
Ee, kıymetli öğretmenlerimiz, veli ve öğretmen derneklerimizin temsilcileri, değerli misafirler. Dünyanın birçok ülkesinde farklı günlerde Öğretmenler Günü kutlamaları yapılmakta. Örneğin Almanya dahil pek çok ülkede beş Ekim UNESCO tavsiyesiyle Öğretmenler Günü kabul ediliyor. Türkiye'de ise Mustafa Kemal Atatürk'e bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Bakanlar Kurulu tarafından Millet Mekteplerinin baş öğretmenliği unvanının verilmesi kararının bir talimname ile resmileştiği yirmi dört Kasım Atatürk'ün yüzüncü doğum yılında Öğretmenler Günü olarak ilan edilmiştir.
Öğretmenlik bir toplumun şekillenmesinde ve geleceğimizi şekillendirecek kuşakların yetiştirilmesinde ağır bir sorumluluk taşıyan ve bu sebeple yüksek öneme haiz meslek gruplarından biridir. Şüphesiz bir toplumun medeniyete kavuşmasının yegane yolu o toplumu oluşturan eğitimli, bilgili ve kültürlü bireylerin artmasından geçmektedir. Cumhuriyetimizi dönemin aydın yol arkadaşlarıyla birlikte ve Yüce Meclisimizin onayıyla kurduktan sonra onun yaşatılmasını ve korunmasını Türk gençliğine emanet eden Mustafa Kemal Atatürk, dünyanın her tarafında öğretmenler insan topluluğunun en fedakar ve muhterem unsurlarıdır. Muallimler, yeni nesil Cumhuriyet'in fedakar muallim ve eğitimcilerini sizler yetiştireceksiniz. Ve yeni nesil sizin eseriniz olacaktır. Cumhuriyet sizden fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller ister sözüyle beklentisini ortaya koymuştur. Bugün burada toplumların kaderini belirleyen en kutsal mesleklerden birini icra eden siz değerli öğretmenlerimizle ve eğitim camiasının değerli, değerli mensuplarıyla bir arada olmaktan büyük mutluluk ve gurur duyuyorum. Öğretmenlik yalnızca bilgi aktarmaktan ibaret olmayan, aynı zamanda toplumun geleceğini inşa eden bir meslektir. Sizler çocuklarımızın zihinlerini bilginin ışığıyla, kalplerini ise sevginin sıcaklığıyla doldurarak ülkemizin yarınlarını şekillendiriyorsunuz. Bugün artık eğitim alanında ulaşılan noktada bilginin yeterli olmadığını, aynı zamanda soran ve sorgulayan, analitik düşünen ve araştırarak öğrenmenin yol ve yöntemini bilen bireylerin aydınlığa yaklaşabileceğini ve toplumu ileri taşıyabileceğini kabul ediyoruz. Bir insanın şekillenmesinde, bilinçlenmesinde ve aile ve okul en belirleyici iki kurum olarak öne çıkmaktadır. Bu derece hayati önemi haiz öğretmenlik mesleği ancak fedakarlık, azim, sabır ve idealizmle sürdürülebilir. sürdürülebilir. Bugün zor ve ağır şartlarda yüksek çabayla bu mesleği sürdüren öğretmenlerimize ve tüm eğitim camiasına duymamız gereken minnet borcunu bir kez daha ifade etmek isterim. Değerli misafirler, Almanya ve Türkiye arasında gerek eğitim ve öğretim gerek akademik sahadaki ilişkiler derin tarihi bağlara sahiptir. Cumhuriyetimizin ilk yıllarında ülkemizdeki birçok üniversitede muhtelif alanlarda kürsülerin kurulmasında Alman bilim insanlarının katkıları hafızalarda ve tarih kayıtlarındadır. Bugün orta ve yüksek öğrenim alanında yakın ilişkilerimiz devam etmektedir. Almanya'daki Türk toplumunu iki ülke arasındaki dostluk bağlarının güçlenmesini sağlayacak bir insani köprü olarak değerlendiriyoruz.
Almanya, Türk toplumunun altmış yılı aşkın süredir Almanya'daki ekonomik, siyasi, kültürel, akademik ve sosyal hayata sunmakta olduğu büyük katkı bizler için her zaman övünç ve gurur kaynağıdır. Türk toplumu içerisinde birçok başarılı akademisyen, bilim insanı, iş insanı, siyasetçi, sporcu, öğretmen ve sanatçının yetişmesinden mutluluk duyuyoruz. Söz konusu oranın artması, Almanya'da dört kuşaklık bir dönemde entegre olan ve nüfusu üç buçuk milyonu aşan Alman Türk toplumunun siyasi, sosyal ve ekonomik hayat içerisinde daha da etkin bir rol oynamasını kolaylaştırırken iki ülke arasındaki dostluğun güçlenmesine de katkı sağlayacaktır. Bu noktada vurgulanması gereken husus, Türk toplumu açısından eğitim ve öğretimin ayrılmaz bir unsuru ve başarısının adeta temeli olduğuna inandığımıza, inandığımız ana dil Türkçenin önemidir. Dil bir kültürün devamlılığını sağlar ve insanın düşünce gücünü doğrudan etkiler. Ana dil hakimiyeti zayıf olan bir insanın diğer dillerde de başarılı olma şansı yoktur. Almanya'daki Türk Türk toplumunun üçüncü ve dördüncü kuşaklarını iki dilli olarak kabul ederek Almanya'da kültürel hayata eşsiz bir zenginlik kattıklarına inanıyorum. Öte yandan Almanya'da yetişen gençlerimizin kendi kültür ve değerlerini kaybetmeden Almanca ve Türkçeyi hem yazılı hem de sözlü olarak çok iyi derecede öğrenmeleri için gerek Türk ve Alman makamları gerek veli dernekleri olarak hep birlikte daha fazla gayret göstermeliyiz. Türk vatandaşlarımızı da evde kullanılan Türkçenin dil bilgisi hakimiyeti ve kullanımı için yeterli olmadığı mesajını aktarabilmeliyiz. Şüphesiz bir dilin zenginliği günlük konuşmanın ötesinde ancak edebiyat okuyarak ve yazarak sağlanabilir. Bugün aramızda bulunan öğretmenlerimizi dil ve kültür elçileri olarak görüyor, Alman dostlarımızla işbirliği içinde Almancayı mükemmel seviyede Türk gençlerine kazandırırken Türkçenin de korunması ve geliştirilmesi için sahada yapacakları çalışmalarda her türlü desteği vermeye hazır olduğumuzu dile getirmek istiyorum. Bu vesileyle başta eğitim öğretim hayatına ülkemizde ve yurt dışında uzun yıllar katkıda bulunan e, öğretmen, öğretmenlerimiz ve, se, e, ve eşim, sevgili e, eşim olmak üzere e, baş öğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün rehberliğinde ülkemizin geleceğine yön veren özverili çalışmalarıyla gelecek nesillerimizi yarınlara hazırlayan tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü saygı ve şükranla kutluyorum. Çok teşekkür ederim.
Sivil toplum kuruluşu temsilcilerimiz, değerli misafirler, hanımefendiler ve beyefendiler. Hepinize en içten duygularımla, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün burada bizi bir araya getiren, benim için de artık yani eskisine göre çok daha anlamlı olan, çünkü hani Türkiye'de akademide çalışıyordum, şimdi sizlerle beraber çalışıyorum. Öğretmenler Günü vesilesiyle burada olmaktan, sizleri de burada görmekten çok çok mutluyum. Geldiğiniz için tekrar çok teşekkür ediyorum. E, biliyoruz ki her meslek kendi içinde tabii ki çok değerli ama e, öğretmenlik mesleğinin ayrıca bir önemi var. Hem bireylerin yetiştirilmesinde hem de toplumların kaderine doğrudan yol verdiği için bence öğretmenlik en kıymetli mesleklerden bir tanesi. Bunun kıymetini de insan küçükken pek fazla anlayamayabiliyor çünkü elbette zorlanıyoruz okulda. Ee, ama yaşım büyüdükçe ben de bunu anlıyorum, idrak ediyorum, kıymetini anlamaya ve anlatmaya gayret ediyorum. Ee, Murat Hocam da bahsetti. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün "Öğretmenler yeni nesil sizin eseriniz olacaktır" sözü sadece bir vecize değil. Ee, bizim için stratejik bir hedef, her birimiz için de bir sorumluluk olduğunu düşünüyorum. Bunu da tekrar hatırlayıp hatırlatmakta fayda görüyorum. Kendime de hatırlatmakta fayda görüyorum. Ee, hepiniz farklı şehirlerden geliyorsunuz. Hepimizin zaman zaman zor şartlar altında çalıştığını, emek verdiğinizi, bunları beraber aşmaya çalıştığımızı biliyorum. Ama bu şartlar altında da olsak Türkçe, sadece Türkçeyi değil, kimliğimizi, kültürümüzü, tarihimizi ve bütün Türk hafızamızı yaşatmak için büyük bir özveriyle çalışıyorsunuz. Bunun için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık. Ee, çok müteşekkiriz. Bu emekler tabii ki sadece derslerde kalmıyor. Çocuklarımızın hayallerine, özgüvenine, ailelerinin gönüllerine ve toplumumuzun geleceğine yansıyor. Ee, burada yaşayan Türk toplumunun kültürel bağlarını sürdürmekte, iki ülke arasında köprü kurmakta e, en büyük e, emeği veren sizlersiniz. O yüzden gerçekten hani kelimelerle ifade etmek çok zor yaptığınız işin kıymetini. Bu yüzden de diyorum ki her zaman bu kelimelerden çok daha büyük bir kıymet. Öyle de gönlümüzde yeri var. Ee, bizler de eğitim ataşeli olarak, başkonsolosluğumuz olarak her daim sizin çalışmalarınızı kolaylaştırmak için gayret ediyoruz. Ee, yanınızda hangi türlü olabiliyorsak, nasıl olabiliyorsak bunun için gayret etmekteyiz ve gayret etmeye de devam edeceğiz. Bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da hem mesleki gelişimleri desteklemekte, eğitim ortaklıklarını güçlendirmekte, sivil toplum kuruluşlarımızla daha iyi işbirlikleri kurmakta, hem de Türkçe ve Türk kültürünün farkındalığını arttırarak ve burada koruyarak bütün projelerle ve bütün gönlümüzle e, paydaşlık etmeye ve sizlere destek olmaya çalışmaya gayret edeceğiz, devam edeceğiz.
Ee, kıymetli öğretmenlerim, göç hikayelerinin de nesilden nesle aktarıldığı bir ülkedeyiz muhakkak. Sizler yepyeni hikayeler yazıyorsunuz. Bir öğrencinin özgüvenle Türkçe konuştuğu her cümlede siz varsınız. Derslerine koşarak gelen bir çocuğun gözündeki ışıkta sizler varsınız. Velilerimizin yüzündeki mutlulukta sizler varsınız. Emeğiniz var, alın teriniz var ve sabrınız var. Bunun için gerçekten ayrı ayrı minnet ve teşekkürlerimi sunuyorum sizlere. Bir öğretmen olarak, geçmişte bir öğrenci olarak, eğitimci olarak gönülden söylüyorum. Gerçekten iyi ki varsınız, iyi ki bu yolda bize yol arkadaşısınız. İyi ki çocuklarımızın ve toplumlarımızın geleceğine umut oluyorsunuz. Tekrar teşekkür ederim. Sağ olun.
Sayın Başkonsolosum, değerli eğitim ateşem, muavin konsoloslarım, çok kıymetli meslektaşlarım ve basın mensubu arkadaşlar. Sizlerin de bildiği gibi bugün burada Öğretmenler Günü kutlama vesilesiyle toplanmış bulunmaktayız. Öncelikle bir öğretmen olarak sizlerle bugün burada olduğum için kendimle gurur duyuyorum ve bu güzel davet için de teşekkür ediyorum. Evet, sözlerime Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün milletleri kurtaran yalnızca öğretmenlerdir sözüyle başlamak istiyorum. Açıkçası Mustafa Kemal Atatürk öğretmenlerin toplumdaki yerini bu güzel vecizesiyle en iyi şekilde ifade etmiştir. Ve bizler de onun açtığı bu yolda en aydınlık ve en doğru bir şekilde yürümeye gayret ediyoruz. O günlerden bugüne kadar ve eğitim alanında yapılan tüm çalışmalar gerek bu ülkedeki gerek ülkemizdeki çocuklarımızın geleceği için çok önemli ve değer taşımaktadır. Diğer taraftan Almanya'daki Türkçe derslerine biraz da değinmek istiyorum. Sizlerin de bildiği gibi Almanya'daki Türkçe derslerinde görevde olan birçok arkadaşımız var. Birçok zorluklar altında çalışıyoruz ama bu zorluklara rağmen hiçbir zaman yılmadık, hiçbir zaman bıkmadık ve daha da bıkmayacağız ve bu dili en iyi şekilde en iyi noktalara taşıyacağımıza inanıyorum. Bu alanda yapılan çalışmalar var. Gerek veli dernekleri, gerek öğretmen dernekleri, bunun yanı sıra federasyonların çatısı altında ve Alman devlet kurum kuruluşlarıyla ortak çalışmalarımız söz konusu ve bunu da burada sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Sizlerin de bildiği gibi değerli meslektaşlarım, öğretmenlik, iyiliğin, doğruluğun ve insanı insan yapan tüm değerlerin aktarılmasıdır. Biraz önce sevgili Ateşemizin bahsettiği gibi okulda birçok sorunlar olabiliyor. Çocuklarla ve gerekse velilerle mücadeleler vermemiz gerekebiliyor. Ama biz bu mesleği omuzlarımıza aldık ve en iyi şekilde hep birlikte omuz omuza en iyi noktalara taşıyacağımıza inanıyorum. Sözlerimi çok fazla uzatmadan başta baş öğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ebediyete intikal eden öğretmenlerimizi rahmet ve saygıyla anıyor. Şehit öğretmenlerimizi saygıyla yad ediyorum. Tüm eğitim emekçilerinin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Teşekkür ederim.
Aslında bir teşekkür. Ee, ama bugün Sibel Hocama teşekkür etmek istedik. <laughs> Evet hocam. En çok görmeyi sevdiğim de şey bu, e, şaşırmış suratlarınız, çünkü gerçekten çok güzel bir şey oluyor. Biz hocamla daha önce sadece sözel olarak belki birbirimizden haberdar olduk ama bu sene tanışabildik. E, fakat çalışmalarından, bölgede yaptığı işlerden, e, hem velilerden hem öğrencilerden o kadar güzel şeyler duyduk ve yanılmıyorsam üçüncü neslini yetiştiriyor sevgili hocam. Her biriniz aynı kıymettesiniz. Bunu biliyorum ama bu sene de böyle bir hoşluk yapmak istedim. Sibel Hocam, sizi de buraya alabilirsek çok küçük bir hediyemiz var. Teşekkür ederim.
İnanılmaz bir sürpriz oldu.
Biliyorum biraz hazırlıksız oluyor konuşma ama bize bir şey söylemek, paylaşmak isterseniz dinlemekten mutlu oluruz.
<laughs> Çok teşekkür. Evet. Çok.
Belki deneyimleriniz.
Her şeyden önce bu güzel jestini, sürpriziniz için çok teşekkür ediyorum. Hiç beklemiyordum. Ee, inanın çok gururlandım, onurlandım. Teşekkür ediyorum. Evet, e, bu sene beş Aralık iki bin yirmi beş tarihinde e, Almanya'daki ana dil dersleri öğretmenliğimin otuzuncu yılını kutlayacağım. Ee, Biraz önce Sayın Başkonsolosuma da söylemiştim. bin dokuz yüz doksan bir yılında Almanya master için geldiğimde sekiz aylık bir öğretmenlik için gelmiştim ben. Ee, Sayın Ateşem de biliyor, ona da anlattım bu hikayeyi. Aa dedim, ne güzel, master'ımı kendi paramla yaparım. Sonra da giderim memleketimde kendi üniversitemde araştırma görevlisi olarak devam ederim. Sadece sekiz ay sürecekti. Yıl iki bin yirmi beş ve ben hala buradayım. otuz yılda o kadar çocuk mezun ettim ki onlar bitirdiler okulu ama ben bitirmeyi beceremedim bir türlü. otuz senedir okuyorum ben. Birinci sınıfta alıyorum. onuncu sınıfta onları e, gönderiyorum. Ben hala birinci sınıftayım. Nasıl bir çalışma azmidir, nasıl bir tembelliktir bilemeyeceğim. Hala birdeyim. E, çok güzel çocuklar yetiştirdim. Hepsiyle çok çok gurur duyuyorum. İçlerinde avukatlar var, doktorlar var, mühendisler var. Efendim, e, duvar ustalarım var, badanacım var, boyacım var. Ama hepsinden önemlisi Türkiye Cumhuriyeti'ne gönülden bağlı olan Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden sonuna kadar gitmeye hazır çocuklarım var. Çünkü Mustafa Kemal Atatürk'süz bir Türkiye'yi, bir cumhuriyeti düşünemiyorum bile. Böyle bir şeyin olmasını bile hayal edemem. Umarım hiç kimse de böyle bir şey hayal etmez. Çünkü hani insanların kırmızı çizgileri vardır ya, bir öğretmen olarak ve Türkiye'de yetişmiş, oranın ekmeğini yemiş, suyunu içmiş bir öğretmen olarak kırmızı çizgim. Öğrencilerime de şunu söylerim. Mustafa Kemal Atatürk'ü öğrenmeden benden sınıfı geçemezsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Beni onurlandırdınız. Sağ olun.
Yani bu çok. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz bütün emekleriniz için.
Mersi.
Buyurunuz.
Sarılabilir miyim?
O elbette.
<laughs> Lütfen. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Birlikte bir resmimizi alabilir miyiz? Öyle yüzünüzü görelim. Harikasınız.
Teşekkür ederim.
İçin değerli zamanınızı ayırdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu anlamlı günü birlikte kutlamak bizler için büyük bir mutluluktu. Şimdi sizleri ikram alanına davet ediyor, güzel sohbetler eşliğinde keyifli bir akşam geçirmenizi diliyorum. Hepinizin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Teşekkür ederiz.
Aslan kardeşim.
Şu da, sizde miyiz şu anda?
yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü münasebetiyle düzenlediğiniz organizasyon yine çok harikaydı. Ee, gün hakkında görüşlerinizi alabilir miyiz, düşüncelerinizi?
Ee, yani öğretmenlerimiz ve eğitim camiasına çok büyük değer veriyoruz. Ee, özellikle Almanya'da e, gençlerimize Türkçenin kazandırılması e, son derece önemli ve öğretmenlerimizin büyük emeği var bu konuda. E, bugün emekli öğretmenlerimizle birlikteyiz. E, verilen rakamlar gerçekten muhteşem. Yani e, Almanya genelinde Türk vatandaşlarının, e, çok sayıda Türk vatandaşımızın öğretmenlik mesleğine girdiğini, başarılı olduğunu e, görüyorum. E, ve bundan iftihar ediyoruz elbette ki. E, bizler Türkçe'ye çok değer veriyoruz. E, çünkü e, konuşmamda da dile getirdiğim gibi ana dil e, olmadan diğer dilleri öğrenmek mümkün değil. Önce ana dili öğreneceksiniz. E, ve annenizin, babanızın dili ana dildir. Dolayısıyla evde öğrenmenin dışında hepimiz Türkiye'de dilimizi aslında okulda öğreniyoruz. Yani her ne kadar evde konuşulsa bile dilin özünü okulda öğreniyoruz ve edebiyatımızı öğreniyoruz. Dolayısıyla Almanya'daki Türk gençlerinin de aynı yolu izlemesi gerekir diye düşünüyoruz. Bizler Alman makamlarıyla Türkçe derslerinin daha fazla arttırılması, sadece ana dil dersleri de kalmaması, takviye derslerle daha da arttırılması gerektiğini düşünüyoruz. Bu anlamda Alman makamlarıyla yakın çalışma içinde olmayı arzu ediyoruz. Eğitim Ateşeliğimizin organize ettiği Öğretmenler Günü kutlaması da emekli öğretmenlerimizle, genç öğretmenlerimizle, öğretmen ve veli derneklerinde bir, bir araya geldik. Kendileri elbette ki eğitime ve Türkçe eğitimine büyük emek vermişler ve vermekteler.
Bu vesileyle e, hem e, basınımızın gösterdiği, Almanya'daki sizlerin basın mensuplarının gösterdiği ilgiye teşekkür ediyoruz. E, ve inşallah e, eğitim e, kapsamında başka etkinliklerde de bir arada olmak istiyoruz. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Yanımızda Münster Başkonsolosluğu Eğitim Ataşesi Ayşe Nazlı Söylet Hanım var. Günle ilgili düşüncelerini alacağız.
Ee, öncelikle katılımınız için teşekkür ediyorum. Biz Öğretmenler Günü'nü tabii ki de hem kutlamayı çok seviyoruz, hem öğretmenlerimizle birlikte olmayı çok seviyoruz. Almanya'da öğretmenlerimizin verdiği emeklerden dolayı onlara ayrıca verdiğimiz kıymeti anlatmak için bizim için çok güzel bir vesile oluyor. Ettiğimiz güzel muhabbetler, bizim onlardan aldığımız dersler ayrıca bizim için bir güzellik. O yüzden ben her sene bugünü kutlamayı gerçekten gönülden seviyorum. Bugün de çok mutluyum kutlayabildiğimiz için.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Münster Başkonsolosluğu'nun düzenlemiş olduğu Öğretmenler Günü programında özel bir hediye ile yılın öğretmeni olarak seçilip onurlandırılan öğretmenimiz yanımızda. Kendilerini kısaca tanıyalım.
Merhabalar, e, ismim Sibel Öztürk. E, otuz yıllık öğretmenim. bin dokuz yüz doksan bir yılında Ankara'dan master'ımı tamamlamak için gelmiştim. Sadece sekiz aylık bir görev süresi için e, burada olmam gerekiyordu. Fakat sekiz ay otuz sene oldu. otuz senedir üçüncü, dördüncü nesil öğrencilerimi yetiştiriyorum. E, torunlarımı yetiştiriyorum aslında, öyle de diyebilirim. Kendi öğrencilerimin çocukları da benim öğrencim oldu. İşimi çok seviyorum. Çocuklarımı çok seviyorum, öğrencilerimi çok seviyorum. Ee, benim için de bu yıl, yılın öğretmeni seçilmek inanılmaz bir e, heyecan. E, hem onur duydum, hem gurur duydum, hem de çok e, doğrusunu isterseniz sürpriz oldu benim için. Çok da mutluyum. Sayın e, konsolosluğumuz e, çalışanlarına, Sayın e, Başkonsolosumuz Özgün Bey'e, Sayın Eğitim Ateşemize e, çok teşekkür ediyorum. E, gurur duydum e, böyle bir ödüle layık görülmekten. E, söylediğim gibi e, uzun süredir öğretmenlik yapıyorum. E, fakat e, şunu söylüyorum, öğretmen olmak demek sadece zil sesiyle sınıfa gelip zil sesiyle sınıftan çıkmak demek değil. Zil sesi bittikten sonra da sizin öğretmenliğiniz devam edebiliyorsa aslında öğretmen oluyorsunuz.
E, ben de elimden geldiğince zil sesinden sonra da çocuklarımın, öğrencilerimin yanında olmaya çalışıyorum. E, yedi yirmi dört öğretmenlik benimkisi birazcık. Sadece öğretmenliğin yanında e, kalmıyor benim işim. Birazcık sosyal danışmanlık, aile e, hu-, yani huzur danışmanlığı bile yaptığımı söyleyebilirim. E, çocuklarımın Türkiye Cumhuriyeti'ne layık, Mustafa Kemal Atatürk'e layık öğrenciler olarak yetişmesi benim için çok önemli. Çünkü dil bir köprü. Dili olmayanın ne milleti, ne dini, ne ahlakı, hiçbir şeyinin tam olamayacağını düşünen bir öğretmenim. Dil bizim bir parçamız. E, altmış yılı aşkın bir süredir bu ülkede yaşıyoruz. Ve çok şeyleri kaybettik ama çok şeyler de kazandık. En büyük kazancımız iki dilli yetişen çocuklarımız olduğunu düşünüyorum. Onların geleceği hem Türkiye'nin geleceği hem de aslında Avrupa'nın geleceği. Ee, ve bir öğretmen olarak buna küçücük de olsa bir katkım varsa ne mutlu bana. Ee, teşekkür ediyorum bana bu fırsatı verdiğiniz için. Sağ olun, var olun.